Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorunlarını bugün de yerel idareye genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Niğde ili Çamardı ilçesi Burç Köyü Muhtarı Ahmet Karaca ile kamuoyuna duyuracağız. Burası daha önce kasabaydı. Belediyelikten köy konumuna düştü.
Evet.
Nüfusu 2000'in altına düşmesi neticesiyle. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Muhtarım, kaç dönemdir muhtarsınız?
Sadece bu dönem yeni oldu.
Bu dönem seçildiniz.
Evet.
Daha önce mahalle muhtarlığı yapmadınız.
Hayır, yapmadım.
Yani belediye varken, değil mi efendim? Kaç belediye döneminde kaç mahalle muhtarlığı vardı?
Yapmadım. İki tane muhtarımız vardı.
İki tane muhtar vardı. Bir belediye başkanı vardı.
Bir belediye başkanımız var.
Belediye başkan yardımcıları, meclis üyeleri vardı. Belediye meclis üyeleri vardı.
Evet.
Bu sorumluluk tek başına Ahmet Karaca'nın üstlendi.
Üstlendi.
Ahmet Karaca üstlendi sayın izleyiciler.
Evet.
Evet muhtarım. Burası neden göç verdi? Neden belediyelikten düştü? Önce bunu soralım.
Şimdi, şimdi şu andaki köyümüzün durumu genelde dondurma üzerine dışa göç veriyor.
Göçün nedeni ne? Dondurma.
Dondurma Türkiye'nin hemen hemen her tarafında var.
Evet. Dondurma mı imal ediyoruz?
Dondurma imal ediyoruz. Yani genelde nüfusun %85'i dondurmayla uğraşıyor şu anda.
Evet. Burada da imalat var mı şu anda?
Şu anda yok. Geçen sene vardı, onlar da kaldırdılar.
Dondurma deyince akla Kahramanmaraş geliyor. Dövme dondurma.
Kahramanmaraş gelir fakat yani Toros dondurması herhalde hemen hemen Türkiye'nin her tarafında yaygındır şu anda.
Toros dondurması.
Toros dondurması olarak.
Evet. Demek ki tanıtımı iyi yapılmamış. Yani Maraş'ı duyduk ama reklam çok önemli işte sayın izleyiciler.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet, tabii.
İşte biz de burada ilk olarak ne duyuyoruz? Toros dondurmasını duyuyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
Onu da belirteyim yani. Ben yani Türkiye'yi geziyorum. İlk olarak Toros dondurmasını burada duydum. Buranın da genel geçim kaynağı dondurmacılık.
Dondurma üzerine yani.
Evet. Ondan göç verdiler Türkiye'nin her yerine.
Ondan göç verdi.
Ne kaça düştü nüfusumuz efendim?
Şu anda 1600.
1600 civarında.
Evet.
Seçmen sayımız ne kadar?
Seçmen sayımız
Sizin seçimlerde ne kadardı?
bizim seçimlerde 2000'di.
Seçmen sayımız.
2000'e düştü. 1950'lerle falan kaybettik.
O nüfus da efendim. Seçmen sayımızı diyor.
Nüfus. Seçmen sayımız 1200.
1200.
1200.
Evet. Sayın izleyiciler, işte genelde kırsal bölgeler. Burası Niğde'nin Çamardı ilçesi. İlçenin nüfusu da 3700. Doğru mu efendim?
Evet.
Biz göçün önlenmesi için Türkiye'de yapmış olduğumuz röportajlarda hep muhtarlarımızın da işte az önceki muhtar da dedi, ne dedi? İslam edilmeli dedi köylerden.
Evet.
O konuya değinmiştik. Sağ olsun Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız bu konuda köyde yaşayan vatandaşlarımızın ekonomik olarak kalkınması ve köylerden göçün önlenmesi için işte bugün sabah haberlerde de çıktı. Ben bunu devamlı işliyorum.
Evet.
Muhtarlarımız aracılığıyla vatandaşlarımız da bunu Genel isteklerinden başında bu geliyor. Köy halkı desteklenmeli tarımda ve hayvancılıkta deniyordu, söyleniyordu, isteniyordu.
Hayvancılık.
30 bin TL hibe, karşılıksız hibe verilecek.
Evet.
İşte AK Parti hükümeti seçim beyannamesinde gençlere 50 bin TL hibe verecekti, yardım verecekti. Biz bunu köylerde de uygulanmasını istedik. Bunu öğrendiğimiz andan itibaren ve neticede bu dile getirdiğimiz konuda karşılık gördü. Sayın Bakanımıza da çok teşekkür ediyoruz burada.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet.
İşte köylerin boşanması bu sayede önlenecek diyoruz.
Aha.
Değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet. Bunları da siz halka izah edersiniz efendim. Öncelikle size geldim biraz, siz daha iyi bilirsiniz. Veyahut da köye dönüş yapmak isteyen vatandaşlarımız da olabilir. Hayvancılıkta ve tarımda.
Aha.
Onlarla da siz yönlendirirseniz bu konuda çok iyi olur.
Evet.
Evet muhtarım, seçimlerde vaatlerde bulundunuz mu? Karşınızda kaç tane aday çıktı efendim?
Karşımda 4 tane aday vardı.
En yakın rakibe kaç oy fark attınız?
230 oy fark ettim.
230 oy fark attınız.
Evet.
Vaatlerde bulunduk mu efendim? Beni muhtar seçerseniz işte kasabamız kapandı, burası köy konumuna düştü. Köyümüzün şu hizmetlerini yaptıracağınıza dair söz verdiniz mi?
Hayır, hiçbir sözde bulunmadık.
Hiçbir söz vermediniz.
Hiçbir sözde bulunmadık. Daha önceden belediye encümeniydim zaten.
Evet, işte
Vatandaşının isteği üzerine tekrar kendimize aday koyduk. O şekilde belediye meclis üyesiydim.
belediye meclis üyesiydiniz değil mi o zaman da? Evet. Bir dönem mi yaptınız onu? Kaç dönem?
Üç dönem yaptım.
3 dönemde belediye meclis üyesi yaptınız.
Evet.
Arkadaşımız yani konusuna da hakim sayın izleyiciler.
Hı hı.
İşte köy halkı da o nedenle sizi seçmiş.
Evet.
Değil mi efendim? Yani en azından belediyeli iken buranın sorularını biliyordunuz. Çözüm önerilerini de biliyorsunuz.
Yani sorunlarını bildiğimiz için burayı biraz da yükü üzerimize attılar. O şekilde biz de taşımaya her zaman hazırız.
Evet. Burç köyü vatandaşlarına da teşekkür ediyorum. İşte her zaman diyoruz ki biz bir işi yapacak ehil insanlar seçilmeli diyoruz.
Evet. Evet.
Evet. Evet muhtarım. Belediye kapandıktan sonra Burç köyü halkı size hangi taleplerle geliyor? Muhtarım şu hizmetimiz yapılsın dediği taleplerin neler efendim? Bu talepleri siz karşılayabiliyor musunuz muhtarlık olarak?
Şimdi belediyemiz 2000'de kuruldu.
Evet.
İşte bu seçimlerde 2011 seçimlerinde düştü.
Evet. 3 dönem yaptı.
Yani kısa bir mesafe vardı arada.
Evet. 3 dönem yaptı.
3 dönem yaptı. Fakat yani bu zaman biriminde ne kanalizasyonumuzu doğru dürüst yapabildi.
Kanalizasyon yok mu?
Var fakat yetersiz yarım.
Yarım mı? Evet.
Yani nasip olursa herhalde özel idare bu işe el koyacak. Yeniden geçirmeyi düşünüyoruz. Suyumuz keza, içme suyumuz Var, yeterli fakat şeyde değil.
İçme suyumuz mu? Evet.
Yani işmeye elverişli değil yani.
Yeterli mi değil efendim? Elverişli değil.
He he, elverişli değil.
Evet. Müracaat ettik mi efendim içme suyuyla ilgili?
İçme suyuyla da ilgili müracaat ettik. Fakat biz burada yani Badem Deresi'nin orada Totari denen bir yer var.
Evet.
Şimdi oradan bu köyler muhtarlar olarak tüm el birliğiyle dilekçemizi verdik. Yanıt bekliyoruz. İnşallah olacak.
Evet. Sessiz alırsanız muhtarım orada tuşla bir tuşla alabiliyorsunuz.
Bu şeyler.
Sessiz konumuna. Evet. İçme suyu sorunu da burada çözüm bekliyor diyoruz.
Evet, çözüm bekliyor.
Altyapı kanalizasyon yarım tamamlanmalı.
Hı hı.
Sokakların parke taşı tamamlandı mı efendim?
Şu anda 5000 metre falan olan kısmımız var. Fakat orayı da gündeme alındı. İlk etapta yapılacak nasip olursa.
Yapılacak. Evet. Köylerimiz şehir olsun projesi var.
Projesine sağ olsunlar, bize çok büyük destek verdiler bu konuda.
Niğde Valiliği'nin. Evet.
Vali Beyimiz özellikle kapanan belediyelerde şey yaptı.
Evet. Biz her zaman söylüyoruz biz bunu.
He,
Kapanan belediyelere öncelik tanınmasını istiyoruz.
evet.
Evet. Efendim dere ıslahı gördük burada. Siz mi yaptırdınız?
Dere ıslahı daha önceden verilmiş proje.
Daha önce belediye mi yaptırdı?
Fakat bizim zamanımızda başladı.
Sizin zamanınızda mı yapıldı? Evet. Örnek bir proje yapılmış. Onu da çekip yayınlayacağız.
Evet.
Çünkü birçok yerde muhtarlarımızın en büyük isteği dere ıslahlarının yapılması sayın izleyiciler.
Evet.
Örnekse burada Çamardı'nın Burç Köyü'nde var. Gelip görsünler.
Var.
Biz de bunu kamuoyuna duyuracağız.
Evet.
Efendim sosyal tesislerimiz tamamlandı mı? Basketbol, voleybol, futbol sahaları var mı? Çocuk oyun grupları yapıldı mı?
Şu anda zaten bizim belediyeden kalma halı sahamız vardı.
Evet.
Onu bize devrettiler. Şu anda biz çalıştırıyoruz.
Evet. Evet.
Diğer taraftan voleybol sahasıydı. Bunlar da okulda yok.
Köy tüzel kişiliği çalıştırıyor değil mi efendim? Evet.
Bu şeyde halı sahayı tüzel kişiliği olarak çalıştırıyoruz.
Halı sahayı. Evet. Saatini kaça veriyorsunuz efendim?
4 lira.
4 lira kişi başı.
Kişi başı 4 lira.
Evet. Uygunmuş sayın izleyiciler.
Aha.
Evet.
Bunun yanında voleybol sahasını özel idaremiz sağ olsun üstlenip yaptılar.
Yaptırdı. Evet.
Oyun kulüplerimiz var 3-4 yerde. Yani şu anda onlara bir ihtiyacımız yok.
Evet. İçme suyu parası topluyor musunuz? İçme suyumuz motor pompla mı çekiliyor, cazibeli mi geliyor efendim?
Motopompla çekiliyor. Parasını da alıyoruz.
Aylık ne kadar elektrik faturası geliyor efendim?
3,5-4 arası ceylan parası geliyor.
Lirası geliyor. Kaç hane burası efendim?
Şu anda 750, işte 700 hane falan.
750 hane. Bayağı büyükmüş sayın izleyiciler.
Evet.
Aslında buranın düşmemesi lazım. Buranın nüfusu 3000'den aşağı olmamalı lazım.
Evet, aslında öyle olması lazım fakat şöyle bir durum var.
750 nüfusta yani. 3000'e çarpsan.
Şimdi yani burası şey yapmadan, belediye düşmeden önce Yani gerçekten düşecek gibi değil. Yaylacılarımız var.
Evet.
Fakat kayıtları burada değil.
Evet.
Şu anda yani nüfusumuz 2500'ü falan buluyor.
Aslında çifte adres gösterilebiliyor.
Evet. Çift adres gösterildiği için şu anda kendi vatandaşımız olarak yani yaklaşık olarak köyün 4'te 3'ü gitti.
Evet.
4'te 1'i kaldı. Yaşlılarımız var burada.
Ama çok güzel yere kurulmuş, güzel bir yerleşim yeri.
He. O kışın anca dönüş yapıyorlar. Şimdi de çoluk çocuğunu herkes okuttuğu için dışarıda kalmak istiyor.
Evet.
Bu şekilde devam ediyor.
Yıllık bütçesi ne kadar efendim? 2014 ve 2015'te ne kadar gerçekleştirdi köyün?
180-200 arası.
Arasında değişti.
Evet.
Giderimiz ne kadar?
Aynı.
Aynı. Yani aynı başa baş mı geliyor efendim?
Başa baş geliyor efendim. Yani yaptıracağımız hizmetler çok olarak fazla yapalım.
Evet. Çöpleri siz mi topluyor? İl Özel İdaresi mi yapıyor?
İl Özel İdaresi yapıyor.
Çöpleri topluyor.
Evet.
Evet. Siz ne hizmetler yapıyorsunuz efendim?
Şimdi biz zaten yani biraz önce de bahsettiğim gibi bu kanalizasyonuydu, suyuydu. Anca baş ediyoruz. Devamlı patlıyor.
Evet, onun tamiratları ne?
Yani patlama tamiratını kendimiz şey yapıyoruz. Özel idareden geliyor ama yani 2 gün geçiyor, 3 gün geçiyor, o kokuyla vatandaşı baş başa bırakamayız herhalde.
Evet. Evet. Mutlaka.
Bunun için bunlara devam ediyoruz. Parke taşlarımız genelde köyün genelde yapıldı.
Evet.
Az bir yerimiz kaldı.
İşte
Şu anda bu derenin devamı köyün merkezinden kapalı sistem olarak getiriyoruz orayı.
evet.
Onun çalışması var. Buna benzer şeyler işte devam ediyoruz.
Evet. Ulaşım sorunu var mı efendim? O
Hayır, ulaşım sorunumuz yok. Zaten herkesin altında arabası var.
aracı var. Şeyde çalışıyor mu dolmuşta? O köy şeyi yok.
Yok. Köy şeyi Niğde'ye gider sabahları.
Niğde'den gelir.
O da herkesin arabası olduğu için ona bile şey yapmıyorlar artık.
Evet. Bir de bekçi, köyümüzün bekçisi arkadaşımıza da bir söz hakkı verelim. Evet efendim. Nasıl köyümüzde asayiş iyi mi? Herhangi bir sorun var mı?
Köyümüzde herhangi bir asayişte bir sorunumuz yok.
Sorun yok değil mi efendim? Evet. Muhtarımıza her türlü yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
İçme suyunda falan personelimiz var mı yok mu efendim?
Yok.
Onlar da bekçi arkadaş mı?
Hepsini bekçi arkadaşımız karşılıyor.
Evet, yani muhtarımızın her türlü, köyün her türlü işini bekçi arkadaşımız
Heh.
Evet.
yapıyor. SSK'sını yatırıyoruz bekçimizin.
Ya yatırıyoruz.
Evet, biz bunu çünkü mutlaka soruyoruz.
Hı hı.
Sabah bugün birçok muhtarımız işte bu SSK'sını yatırmadığı için hep mahkemelik oldular çalışanlarla.
Evet.
Burada arkadaşımız eski belediye meclis üyesi olduğu için konuyu da biliyor, vakıflar.
Evet.
Biz işte teşekkür ettik Burçköy'ü halkına da. İşte her zaman diyoruz ki bizi temsil edecek vatandaşı seçerken çok dikkatli davranmamız gerekli.
Evet.
Burada da çok iyi bir işi bilen arkadaşımız iş başına gelmiş. Kendisine başarılar diliyoruz. Muhtarların aylık ödenekleri de asgari ücret seviyesine yükseltildi. Yeterli mi efendim?
Yeterli. Emekliyiz daha işte ikisini bir arada götürüyoruz.
Götürüyoruz değil mi efendim?
Ha.
İşte görüyorsunuz sayın izleyiciler.
Yani böylesin bir yerde aslında yani büyük köy olduğu için koşturuyoruz.
Evet.
İşimize, gücümüze, kendi şeyimizden, her şeyden feragat ettik.
Evet, işinden, eşinden, aşından, her şeyinde zaman ayırıyor muhtarlarımız.
Ha.
Köyün sorunlarını çözmek için ne yapıyor?
Evet.
Mücadele ediyor sayın izleyiciler. İşte gördüğünüz gibi halkın sorularını bugün de Niğde ili Çamardı ilçesi Burç Köyü Muhtarı Ahmet Karaca ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum efendim.